Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Bugün biz Ikea'ya gideceğiz ve sizleri de, bu arada biri geçiyor şu anda ve ben asla vlog çekmeye alışkın değilim. O yüzden yanımdan biri geçerken böyle çok tuhafıma gidiyor. Bir de şimdi İspanya'dayız biz. Türkçe konuşunca daha da kötü. <laughs> İyice dikkat çekiyor. Bugün Oviedo'yuz. Bakın konuşamadım. Oviedo'dayız. Şöyle size göstereyim arkayı, çok güzel. Yemyeşil burası çünkü sürekli yağmur alan bir şehir. Bu arada Oviedo İspanya'nın en temiz şehri seçilmiş arkadaşlar. Hem de birkaç yıl üst üste. O yüzden ben burayı çok seviyorum.
Acostúmbrate.
Ionel'e şey diyorum, arkadaki kadın bize bakıp duruyor ve ben bu şekilde video çekemiyorum. Ionel, ¿dónde estás? Ionel ortadan kayboldu. Evet, ben şimdi size arabanın içini göstereceğim. Dün Ionel arabadaki bazı eşyaları boyadı. Masayı, işte şu tezgahları falan. Bir de şurada birazcık oksitlenme vardı. Onları güzelce boyadık. Dolayısıyla buradaki eşyalar böyle birazcık ortalıkta.
Aquí estamos bebeğim.
Sí se puedes hablar en español, ¿eh? <laughs>
Kıyamam aşkım.
No, no, esas cosas no digas, por favor. Ay Ionel dediğim gibi sadece 2-3 tane kelime bildiği için hep onları tekrarlayıp duracak. Umarım sıkılmazsınız bu durumda. İspanya'da emniyet kemeri takmak çok önemli. Eğer bir polis görürse anında ceza yersiniz. Burada böyle, o yüzden kemerimizi takmayı unutmuyoruz. Hala gidemedik. GPS ile uğraşıyor şu anda. Me estás poniendo nerviosa, eh?
Dos minutos.
Es que tardas muchísimo.
Dos minutos.
Of, bir gidemedik. Oviedo'yu sevmemizin, yani burada olmamızın nedenlerinden bir tanesi Oviedo'nun İspanya'nın en temiz ve güvenli şehirlerinden bir tanesi olması. Biz önceden Barcelona'da yaşamıştık 7 yıl boyunca ve orada şu anda gerçekten birazcık suç oranları arttı gibi.
18, Antigua Carreteras 18.
Çünkü çok fazla göçmen alan bir şehir. Ben böyle daha sakin, daha temiz, insanların hani daha saygılı olduğu bir şehir arıyordum açıkçası. Ve o yüzden Oviedo'yu seçtik.
Tome la salida.
Burada, ay bu GPS benim konsantremi bozuyor çok fena. Burada birkaç ay kalacağız. Bir 5 ay kadar falan. Bir de buranın diğer bir sevdiğim yanı çok yeşil olması. Türkiye'nin kuzeyine benziyor, Karadeniz gibi. Zaten öyle de çok yağış alıyor aslında.
Después de un kilómetro, tome la salida, calle de Obdulia Álvarez La Busnaca.
Ikea'ya gelir gelmez yaptığımız ilk şey yemek yemek. Çünkü enerjiye ihtiyacımız olacak bugün. Sesim geliyor mu acaba? Şimdi ben kendime şöyle ne denir buna? Protein ama bitkisel proteinli bir köfte aldım. Ionel de şöyle yeni <laughs> böyle köfte.
Böyle köfte.
Bir de somon balığı aldı.
Salmon. Salmon balığı aldık.
¿Qué dices?
Salmon balığı aldık.
Somon balığı.
Somon balığı aldık.
<laughs> Muy bien. Şimdi yiyelim, sonra alışverişe başlıyoruz. Bir gün böyle bu maskelere bakıp diyeceğiz ki vay be, o zamanlar korona diye bir olay vardı. Ama tabii ki ileride bu videoyu izleyenler için bitmiş olacak inşallah. Şimdi biz bir arabada yaşadığımız için tabii böyle ev eşyası falan bakmayacağız çok fazla ama gene de size böyle bir tur yapıp göstermek istiyorum. Ne var ne yok buralarda mesela. Şunların ne işe yaradığını asla anlamıyorum. Yani bana çok anlamsız geliyor bu. Biz bu perdeyi aldık bu arada araba için. Şu yastıklardan istiyorum ya böyle. Araba için. Güzel olacak. Bir tane almam gerekiyor. Birazdan bakacağım.
El Ikea, ¿qué pasó ese día? Estaba solo para ti, que no hay nadie.
Sí, mejor, no?
<laughs>
Daha az insan var bugün diyor Ionel ve gerçekten çok iyi çekim yapmak için. Çok fazla insan olunca zor oluyor. Vámonos. Ay şu çiçeklerden istiyorum, gel. Mira, para el coche pienso que esto quedaría muy bonito, no? Bir de kendime böyle tahta işte sabah kahvaltısı için bir tabak almak istiyorum. Ama buradaki tabaklar çok büyük. Şunlardan bahsediyorum. Göstereyim aranızda. De estos, de estos. Gene İspanyolca konuşuyorum. Ay çıldıracağım. <laughs> Bir İspanyolca bir Türkçe. Şunlardan almak istiyorum ama işte dediğim gibi bu çok büyük. Bana böyle kahvaltılık daha küçük boyları lazım ama Ikea'da yok maalesef. O yüzden seguimos. Lo que pasa que tengo este bolsita ahí. ¿Te gusta este? A mí también. Ama bizim arabaya böyle bir yatak sığmayacağı için. <laughs> Benim tarzım böyle daha çok beyaz. Biliyorsunuzdur zaten. Arabanın içinde beyaz yaptım. Annemin evi de bembeyazdı. Ben böyle beyaz ağırlıklı seviyorum ya. Mesela şu tarz mutfaklara bayılıyorum. Çok tatlı değil mi burası? Burada kimse yok. Maskemi çıkarsam bir şey olmaz herhalde. Çünkü böyle konuşmak zor oluyor. Kocaman bir lavabosu var baksanıza. Bizim arabadaki lavabo nasıl biliyor musunuz? Bu kadar bir şey. Ve onun içinde tencere tava yıkamak tam bir eziyet. O yüzden bunları görünce böyle bir özendim şu anda. Başka ne var burada size gösterebileceğim? Mutfak bitti galiba. Bu kadar. Devam. Seguimos. <laughs> Mira qué bonito. Böyle az eşya seviyorum ben. Bir koltuk, bir televizyon, şöyle ortada bir masa yeter. Burası rahatmış bayağı. Yalnız ben ne alacağımı unuttum biliyor musunuz şu anda? Bir listeme bakmam gerekiyor çünkü kafa çok dağıldı. Bir bitki almam gerekiyor. O arabanın kenarlarına koyacağım. Söylemiştim size. Ve bilgisayar altılığı gibi bir şey almam gerekiyor. Halı alacağım küçük bir tane girişe. Hadi bunların hepsine şimdi başlayalım çünkü başka türlü bitmeyecek. Gidelim. Vamos ya. Şu olay benim çok hoşuma gidiyor.
Bembeyaz. Böyle musluklar da çok hoş oluyor. İspanya'daki fiyatı 149 euroymuş. Bu mutfağın komple fiyatı ne kadar? 1109 euro galiba. Şuradaki kısım ayrı olması lazım fiyat olarak. Neyse devam edelim. Masa da çok güzel. Her neyse mutfaklardan çıkıyoruz çünkü benim mutfakla işim yok bugün ama size şöyle genel bir göstermek istedim. Şimdi aşağı ineceğiz ve ihtiyacımız olan eşyaları almaya başlıyoruz. Şunlardan da aldım geçenlerde. Tabakların altına, işte o dolapların içine yerleştirmek için çok ideal. Hem de bayağı bir ucuz. 2-2,5 euro burada. Türkiye'de ne kadar acaba? Türk lirasına çevirirsek eurodan bir 15 lira falan olması lazım. Çok iyi oluyor bunlar. Hem tabakların kaymasını falan engelliyor. Çünkü biz arabada yaşadığımız için tabii haliyle araba hareket halindeyken tabaklar falan bayağı bir hareket ediyor. O yüzden bunlardan koymak gerekiyor mutlaka. Ya bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de pelikanlı bardaklar görmüştüm. Hala var mı bilmiyorum ama anneme dedim hatta, bak dedim anne bunlardan İspanya'da büyük ihtimalle yok. Ben Türkiye'den alıp valizimde götüreyim. Annem dedi Türkiye'den bardak mı götürülür? Oradaki Ikea'da vardır dedi. Maalesef buradaki Ikea'da pelikanlı bardak yokmuş arkadaşlar. Şunlar güzelmiş. 50 euro. Bir tanesi 50 euro bunların. Ben tabii ki bunu tercih ederdim. Mira. Qué bonito. Está súper bien. ¿Te gusta, amor, este?
Bonito.
Bonito, ¿no? Bir de benim aşırı derecede sevdiğim bir şey var. Şu ışıklar. Size göstermek istiyorum. Çok güzel değil mi ya bunlar? Burada ışıkların fiyatı 12 euro. Ay mira, podemos comer sushi y todo. <laughs> A comer sushi. Mira qué elegante, ¿eh? Me gusta mucho aquí. Mumlarımız da var. Çok hoş. Mira, súper bonito. Uy va, se ha caído. Vale, vamos Lucía. Mira. Bu da güzel bence. Şurası çok tatlı olmamış mı? Liseye, üniversiteye giden öğrenciler için bence çok ideal bir çalışma masası. Şu tablo çok pratik. Ona her şeyi asabiliyorsunuz. Ders notlarınızı, hatırlatıcılar falan. Güzel bence. De şunu anlamıyorum. Bunun ne işi var burada? Esto por qué está aquí, amor? Ben bunu yemek yemek için kullandığını düşünüyordum. <laughs> Dekorasyon aracı olarak da kullanılabiliyor demek ki. Sade odaları daha çok beğeniyorum.
¿Y estos cómo van? Nasıl açılıyor ya? Amor, este cómo se abre? Neyse, beceremedim. Ay vale, si. Lionel yöntemini buldu dolabı açmanın. Hemen gösteriyorum. Şöyle. Bu arada bu 30 euroymuş. Bir tanesi 30 euro galiba. İki tane bu şekilde 60 euro. Ya. Ben şey merak ediyorum. Acaba Türkiye'deki Ikea'daki oda dekorasyonlarıyla buradaki aynı mı? Şunları daha önce görmemiştim ya. Türkiye'de var mıydı bunlardan? Daha şık bence. Şu açılma yerleri falan çok güzel. Aa, bunlar da çok iyi oluyor. Şimdi Vale. Seguimos. A veces coge la gente también como abre. <laughs> Me gusta. Ben böyle geniş ve uzun aynaları çok seviyorum. İdeal. Bye. Geldik dolaplara. Siz de dolapları çok seviyorsunuz eminim. Biliyorum hatta. <laughs> Bakalım şimdi dolapların fiyatlarına falan, modellerine. Şu çok tatlı duruyor mesela. Benim eski dolabım böyle bir şeydi. Aynı bu şekildeydi hatta. Şurada bir tane bundan vardı. Bir de şöyle iki tane bu büyük kutundan vardı. Şu olay çok güzel. Hadi devam edelim. Bu dolabın fiyatı 508 euro. Şu. Bayağı geniş bunun içi. Gene burada böyle çekmeceler var. Ay kapatamıyorum. <laughs> Yalnız kapaklar çok ağır ya. Bayağı ağır yani. Aa, bir de ışıkları var dolabın içinde. Şurada dolabın ışıkları var. Bunlar da klasik, konuşamıyorum. Klasik her evde olan dolaplar. Zaten. Mesela şu Ikea'nın en basic dolabı. Burada 89 euro. Şu dolap. Ay böyle ne güzel düşünmüşler içine şu olayı. Bu da 8 euroymuş. Yalnız biz hala aşağıya inemedik. Hiç aslında alakam olmayan şeylere bakıyorum şu anda. Hala bir şey almaya başlayamadım. Aslında şunlar camın önüne güzel olur diye düşünüyorum. Lionel'e de bir fikrini soracağım. Araya bir İspanyolca girecek ama. Amor, esto quedaría muy bonito, ¿no? Delante de la ventana.
Ujú.
Sí. O más grande.
Bueno, eso lo veremos.
Aradığım şeyi buldum şu anda. Böyle bir kap alacağım. Bunun tanesi 8 euro. 2 tane alacağım. Biri Yönel'e, biri bana. Akşam yemeklerinde böyle bol tarzı şey hazırlarken çok güzel oluyor. Bir de tava aldım. Aquí está. Devam. Yönel bir tane yastık istiyordu. Şimdi yastık bakacağız. No querías una almohada?
Mm.
Vale. Pues elígete uno. Gene benim başım dönmeye başladı her zamanki gibi. Bir Ikea klasiği. Yastık, yastık arıyoruz. Gördüm galiba. Şu yastıklardan istiyordum ama iyi mi acaba? A ver. Quería de estos. Ay ne diyorum ya. <laughs> Yine İspanyolcaya bağladım. Sizce bu yastıklar iyi mi? Ciltteki kırışıklıkları önlüyor falan diyorlar ama sanki ben rahat edemezmişim gibi geliyor. Şunlar. Kullanan var mı aranızda? Birazcık sert. Gerçi ben sert yastık severim zaten. Çok yumuşak sevmiyorum. Bence rahat ya. Amor, este parece cómodo, eh? Este. Şunlar da var. Bu niye bu kadar pahalı ya? 39 euro. Şu yastık çok kötü gözüküyor. <laughs> Este parece muy malo. Y, a ver, el precio es 8 euros. A mí no me gusta. Este parece bueno, pero no sé si te va a gustar o no, porque es un poco diferente, ¿no? ¿Qué tal?
Bien.
Bien?
Va.
Seguro? Yönel yastığını seçti. Artık buradan gidebiliriz. Halı bakacağım. Nevresim takımı daha bakmam gerekiyor. ¿Y dónde está nuestro carro? Arabamız nerede bizim ya? Yönel böyle Türkçe öğrenecek. Nevresim takım bakıyorum. Önceden hangisini seçsem diye düşünürdüm. O kadar güzel seçenekler vardı. Ama bu Oviedo'daki Ikea'da sanki nevresim takımları biraz böyle çirkin gibi. Beğenemedim ya. Göstereyim size de şöyle. Desenler böyle çok karmaşık geldi bana. Çok sevemedim ya.
Özellikle Barcelona'daki Ikea'ya baktığımızda bayağı güzel seçenekler vardı. ¿Cuál? ¿Ese te gusta?
Con la cortina este pegaría.
Digo que esto es demasiado como cargado, ¿sabes? No me gusta mucho. A mí me gusta cosas más sencillos. Beyaz çarşaf ve yastık kılıfı zaten aldım ama hani böyle bir tane de desenli bir şey olsun istiyordum. Ama pek beğenemedim açıkçası. Belki şu hoş. Bir de böyle küçük bir yerde yaşadığımızda 10 metrekare, hatta belki de 10 metrekareden bile daha azdır. Öyle bir yerde yaşadığımızı düşünürsek çok fazla desenli şeyler içeriği boğar diye düşünüyorum. O yüzden en sade, en böyle simple şeyi alıp
Blanco, todo blanco y ya está.
Todo blanco dices.
Sí.
¿Te gusta todo blanco?
Todo blanco.
Sí.
Así nos evitamos otros contrastes raros y otros colores.
Vale. <laughs> İnsanlar şu an bize bakıyor.
Ya.
Bunlar Ikea'da ne çekiyor acaba diye. <laughs> Ionel de galiba hepsini beyaz istiyor. O yüzden sanırım beyaz alacağız. Mesela şöyle bir şey olabilir. Bunun fiyatı 30 euroymuş. Fiyatlar da pahalı yalnız. Bir nevresim takımı için 30 euro. Antes yo... <laughs> Ionel. Que estoy muy harta. ¿Tú recuerdas que yo antes miraba y me gustaba casi todas y ahora no me gusta ninguno? ¿Cómo puede ser esto? ¿Eh?
Aunque ahora ya no te gusta.
No que ahora no me gusten, sino no hay opción, no hay los que habían antes. ¿Sabes?
Evet.
Vale, pues ¿qué hacemos? ¿Qué hacemos?
Blanco.
Vale. <laughs> Beyaz alacağız galiba. Biz karar veremiyoruz. Bilmiyorum. Ama hep beyaz beyaz, uf. Zaten var bizim beyaz. <laughs> Ionel anlamıyor ya. O benim iyice kafam karıştı. Ona İspanyolca konuşmam lazım. Kameraya Türkçe konuşmam lazım. Bazen karışıyor. Ona Türkçe konuşuyorum. Kameraya İspanyolca konuşuyorum. Neyse. Evet arkadaşlar. Biz bu nevresim olayını bir bitirelim. Sakince bir düşünelim. Sonra bakalım ne alacağız.
Lo hagas con tarjeta de crédito, débito o el móvil. Gracias por respetar las medidas y recomendaciones que podrás consultar a lo largo sea tan emocionante como lo es para nosotros.
Comprar esto. Bunu almakla doğru bir seçim mi yaptım diye düşünüyorum. Göbeğim gözüküyor mu? Oturunca katlanıyor ya. <laughs> A ver. Bilmiyorum. ¿A ti te gusta esto o no?
Bien.
Vale. Bu arada arabayı değiştirdik çünkü biraz küçük geldi diğeri. Şimdi bir tane halı almamız gerekiyor. Seviyorum ben bunu.
No es muy buena idea porque eso guarda un polvo.
Pero tú sabes que a mí me gusta muchísimo este.
Sí, diseño sí, pero guarda un polvo.
Ionel diyor ki bu hem alerjim var hem de böyle tüylü şeyler alıyorsun. Bir de arabada çok fazla toz yapıyor ama ben seviyorum ya, gene de alacağım.
Tu visita sea tan emocionante como lo es.
Organizadorlar burada. Organizadör mü denir? Türkçesini unuttum gene. Kutular oluyor ya işte makyaj malzemeleri ya da işte defter, kitap falan saklamak için. Onlardan bakacaktım. Burada bir sürü var. Şunun fiyatı 4 euroymuş. Bayağı büyük bu. Nasıl 4 euro ya? Şey, Türkiye'de 4 euro.
Cuando se enciende luz roja a la esquina, ¿quiere decir que se acaba batería o algo?
Sí. Sí, sí. A ver. Şimdi burada mesela bunun Türkiye'deki fiyatı kesin çok pahalı, kazık bir şeydir. 80 lira falandır. Burada 10 euro. Bunun fiyatı çok uygun mesela 2 euro ama tabii tahta. Tahta bile değil, karton. Şunlar biraz daha kaliteli malzemeden. Bunların tabii fiyatları birazcık daha artıyor. 6 euro falan. Şuradaki detaylar yüzünden gene bunlar da biraz pahalı. 4 euro. Şunlar çok güzelmiş. 12 euro. Bayağı büyük. Sandık gibi. Aslında şu şekilde düzenlemek için de ideal. Mesela böyle ikisini yan yana da koyabilirsiniz. Pero ya basta, no?
Se pasa muy rápido.
Zaman çok çabuk geçiyor burada diyor. Hakikaten öyle. İşte.
Para ordenador, este.
Vale. Es que yo he visto uno que abajo como que tenía tela, ¿sabes?
Aquí no, aquí solo tenemos este.
Ahí arriba he visto.
Pues sería arriba.
Ahí hay que cogerlo. Entonces no se vende aquí abajo.
Aquí no.
Vale, muchas gracias.
Nada.
Yo te dije. <laughs> Ahora hay que subir arriba, ¿o qué? Madre mía. Es que şimdi bana şunu gösterdi. Ben bilgisayarın altına böyle bir tane sehpa gibi bir şey arıyordum ama yukarıdaymış. Tekrar yukarı çıkmamız gerekecek. Çünkü ben bunu istemiyorum. Bu biraz sert. Ve bir sürü ayna. Bayağı büyük bir şey. Şimdi benim en sevdiğim reyona geçiyoruz. Dekorasyon eşyaları, mumlar. Evet. Bir de bitkiler falan. Bunlar bayağı güzel. Şunu alacağım, çok güzel. 3 euro. Türkiye'den almıştım ben bundan bir tane. Onu getirdim yanımda, o yüzden bunu almayacağım. Ama çok güzel.
Aradığım şeyi buldum şu anda. Şunlardan almak istiyorum. Mira. Yalnız anlamadığım şey bunlar nasıl satılıyor? Esto se vende así? Para poner todo así.
Sí, todo, todo.
Pero yo quiero un poco más grande. Ben biraz daha uzun ve büyüğünü istiyorum bunları. ¿Cómo va a ser esto? No. Benim istediğim aslında birazcık daha büyük olanları. Çünkü eğer uzun olursa o arabanın tüm arka kısmını sarsın istiyorum. Size daha sonra göstereceğim hatta nasıl durduğunu. Ama bunlar birazcık kısa kalıyor. Camın kenarında bir çerçeve var arabada. Oraya koyarım diye düşünüyorum. Bir de şu hoşuma gitti. Şu şekilde. A ti te gusta esto?
Bonito también.
Sí.
Pero
Tamam, bunu kesin alıyorum. Nerede bizim arabamız? Sizce hangisi daha güzel? Bunu mu alsam? Bu mu? Bununla bu aynı galiba zaten. Bir de şu. Bunlardan hangisi güzel sizce? Karar veremiyorum şu anda.
que guarda mucho polvo este para dejarlo en el coche y cogerás alergia.
Sí. Entonces, ¿cuál cogemos?
Uno que se limpie mejor, este, más fácil.
Bunun temizlenmesi daha kolay diye bu şekilde bir bitki al diyor. Çünkü benim alerjim var toza. Aslında mantıklı. Bunu böyle daha rahat bir şekilde temizleriz. Bunu alırsam büyük ihtimalle temizleyemeyeceğim. O yüzden bunu alacağım. Sonuç olarak bunu aldım. Bir de şunu.
Ya está bien, ¿no?
Vale, sí, creo que está bien. Biz gidiyoruz. Ay bir dakika, bir şey unuttum. Şimdi aklıma geldi. Şunlardan almak istiyordum. Şunlardan böyle uzun. Şunu alacağım. Tamamdır. Bitkilerle işimiz bitti değil mi? Gidiyoruz. Lionel, ahora qué? Es que no se me ocurre. Ay mira que quería de estas cosas, ¿ves? Şunlardan da istiyordum ya. Göstersene Lionel. Ay, Lionel de beni anlamıyor ki. <laughs> Ahí está, ¿lo ves? Mira. Şunlardan da istiyordum. Çıkışa geldik. Almamız gereken her şeyi aldık diye düşünüyorum. Unuttuğumuz bir şey varsa artık yapacak bir şey yok.
Hola, buenas.
Hola.
Primark'a geldik. Dayanamadım. Buraya da gelmek istedim. Çok tatlı şeyler var. Özellikle mumlar ve dekorasyon eşyaları çok güzel.
Atención, por favor, María, acuda a línea de cajas, gracias.
Özellikle bu mumlar çok hoşuma gitti. Primark hem çok uygun fiyatlara sahip hem de bu tarz dekorasyon eşyaları çok güzel oluyor. Bu arada bu reyon çok güzel kokuyor. Bu neliymiş? Jasmine. Bu lilac. Karar veremediğim nokta bunu mu alayım yoksa şu mu? Hangisi sizce? İkisi de çok güzel. ¿Cuál lo cojo?
Los dos.
Los dos? Lionel ikisini de al diyor. Galiba ikisini de alacağım. Güzel kokuyorlar. Bu beyaz sabun gibi kokuyor. Bu da böyle çilek gibi. Şunlar da çok güzel. Klasik. Habire mum alıp duruyorum. Nereye koyacağım bunları bilmiyorum ama mum görünce dayanamıyorum ben. Hepsinden alasım geliyor şu anda. Bu arada burası acayip kalabalık. O yüzden çabucak çıkmak istiyorum aslında. Şöyle yastıklar var. Onlardan da almak istiyorum. Bunlar çok hoşuma gitti. Hem çok yumuşak. İki tanesi 8 euro. Bence çok ekonomik. Ikea'dakiler çok pahalıydı. Bu hem daha güzel hem de daha ucuz. Böyle makyaj malzemeleri için gene çok tatlı kutular var. Kumaştan. Benim çok hoşuma gitti. Ikea'dan bayağı bir havlu aldım ama bunları görünce dayanamadım. Galiba bunları da alacağım. İçinde 3 tane, hayır 4 tane var. 4 euro fiyatı. Bu havluları da alıyorum. No sé si este, no? Pues ya está. Burada en sevdiğim şey pijamalar. Çok güzel pijamaları var. Hem de çok uygun fiyatlı oluyor. Terlikleri falan. Ben böyle yumuşak pijamalara bayılıyorum. Ayıcıklı falan. <laughs> Tam benim tarzım. Lionel çok sıkıldı ya. ¿Qué haces amor?
<laughs>
Estás aburrido, no?
Cansado.
Yorgun olduğunu söylüyor. Ben de yoruldum ya. Galiba çıkacağız buradan artık. Çok fazla bir şey almak istemiyorum. Şunları aldık. Böyle. Gidiyoruz. Tamam, çıkıyoruz buradan. Lionel'i kurtarıyorum bu eziyetten.
Pues di.
Evet. <laughs>
Evet, Finn.
<laughs> Videomuzun sonuna geldik çünkü Ikea alışverişimiz bitti. Şimdi Primark diye bir dükkan var. Oraya gideceğiz. Birkaç tane eksiğimiz var. Onları tamamlayacağız. Sonra <laughs> daha veda etmedi milyoner, hoşça kal diyor şimdiden.
Hoşça kal Ikea.
Neyse o bıktı zaten. Bugün bayağı bir uzun geçti. Ikea'da dolanıp durmayı pek sevmiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz bir like koymayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Ciao. Hoşça kalın.